Poison.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere eğitim serimize yeni video çekiyorum. Bu arada eve geldim. Çok şükür evimdeyim. Dün gelmiştik. Bugün dinlendim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu remove wet, dur lan, saçmaladım bir dakika. Şunları bir çekeyim şuradan, görün hatayı. Eğitim serimize devam ediyoruz işte. Şu hatanın çözümünü göstereceğim. Windows'umuz orijinal olduğu halde bu hata verirse çözümünü göstereceğim işte. Size aşağıda vereceğim linki tıklıyorsunuz ve bu iniyor. Aslında ben de başka bir yerden indirdim onu, yani şuradan. Şöyle bu klasör geliyor, WinRAR geliyor. Açıyorsunuz. Açınca böyle bir şey oluyor. Bunu dışarı çıkartıyorsunuz. Ondan sonra işte açıyorsunuz, çalıştırıyorsunuz. Buradan arkadaşlar remove wet diyorsunuz. Bakın diyor ki the remove wet installation will now begin. When it is complete you will need falan filan diyor işte. Burada tamam derseniz bilgisayarınızı yeniden başlatır. İptal derseniz başlatmaz. Ama iptal derseniz olmaz. Yani ben şimdi iptal diyeceğim. Gördüğünüz üzere hala duruyor. Ben şimdi videoyu kapatacağım. Bilgisayarı yeniden başlatacağım ve geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Biliyorsunuz, görüyorsunuz. Burası hala siyah ama gitti bu. Şu yazı göstereyim. Hatta görüyorsunuz şu anda gittiğini. Yok burada. Ama arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Ona iptal deyip eğer bilgisayarınızı elle yeniden başlatırsanız olmuyor. Buna tamam deyip yeniden başlatacaksınız. Kendi kendine başlatıyor zaten öyle. Yani mesela örneğin ben bir şey yapayım, dur bir dakika. O olduğunda arkadaşlar, o hata olduğunda kesinlikle sizin, genellikle yani kesinlikle değil, masaüstü arka planınızı değiştirmesine izin vermez. Şöyle şunu şuraya koyayım. Gördüğünüz üzere değiştirdim. Gayet de güzel değiştirdim. Gayet hoş. <laughs> Hadi hadi iyi günler diyecektim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Like atmayı da unutmayın. Bay bay.